Yine koymuş normal freni, basıyorsun tık, kayıyor, o yanı gidiyor bu yanı geliyor. Honda'sın sen ya. Şuna bir tane altı üstü bir tane ABS koyacaksın ya. Yani hiçbir rahatlık yok, kalas gibisin. Şöyle bir fren yapalım. Bak görüyor musun? Kombin fren çok iyi. Forza iyi. PCX bana göre değil ama Forza da biraz. Şimdi ADV'ye bakalım. Sürüş testini bir yapalım şöyle. Gidonlar baya baya geniş. Motosiklet gidonu gibi. Daha böyle başarılı, güçlü duruyor. Oo maşallah. Küçük bir bilgi amaçlı çekilmiş bir videodur. Detaylı bir inceleme değildir. Hani firmalara gidip nasıl motor test edilir videosudur. Soran çok arkadaş var. Soran yeni çok sürücü var. Sezonun başlamasıyla motor almak isteyen çok arkadaş var. Biz de o arkadaşlara yardımcı olmak açısından böyle bir kısa bir video çekmek istedik. 3 tane en çok sorulan modeli test edeceğiz. Bunlar PCX, Honda Forza, ADV 350. Şimdi oraya gidelim arkadaşlar. Oradaki yaptıracakları işlemleri de sizlere tek tek anlatırız. Ne yapıyoruz onu da anlatırız. Sonra motorlarımızı güzelce test ederiz. Bakalım video nasıl ilerleyecek. Hadi görüşmek üzere.
Evet abi, hazır mıyız?
Hazırız kardeşim. Senin alacağın motoru da bir test edelim.
Ekipmanlar tam.
Deluxe modelinde burayı kapatmışlar. Saçma sapan şeyler yok. Arkada kampana yok. Disk var. Yani çok bir değişiklik var mı? Eski PCX'de yok. Şöyle bir gidelim. Gidişimizde dönüşümüzde bakalım sıkıntı var mı? Nasıl gidiyor? Nasıl duruyor? Evet. PCX'in güzelliği, buralara rahat rahat girebiliyoruz. Şöyle. Eski PCX'te bir farkı yok arkadaşlar. Ufak tefek değişiklikler. Şöyle kısa bir tur atıp dönelim hemen ikinci ışıklardan. Vizörümüzü kapatalım. Rahat oturmaya alışmışız. Onun için bu motor biraz <laughs> bana dik geldi. Bugün galiba ehliyet sınav günü. Çok fazla sınavda arkadaş var. Arkanın disk olması çok bir şey değiştirmiş mi? Frenleri falan gayet iyi, sağlam.
Frenlere bir bakalım. Motorun dengesi, gidişi, fırlaması gayet iyi. Kombin fren nasıl çalışıyor? Şöyle bir bakalım. Gayet güzel. Sadece öne bir bakalım. Bir tek sinyalimizi kapatalım. Ön ABS devreye soktum. Gayet güzel arkadaşlar. ABS devreye giriyor. Arka da ABS olmadığı için arka ABS tabi direkt hemen ani frenlerde kaydırıyor. Yine her zamanki gibi PCX şunun arka frenlerini bir yapamadı. Gördüğünüz gibi arka fren direkt kayıyor arkadaşlar. Şöyle şuradan geçelim. Evet. Şöyle tekrar böyle bir frenle deneyelim. Şöyle. Evet ve geldik. Abi şimdi bak. Şimdi eleştireceğim, beni linçleyecek herkes, tamam mı? Şu arkaya insan bir ABS koyar abi. Ön ABS mükemmel çalışıyor. Ön ABS harika. Ama arkaya abi yine koymuş normal freni, basıyorsun tık kayıyor. O yanı gidiyor, bu yanı geliyor. Honda'sın sen ya. Şuna bir tane altı üstü bir tane ABS koyacaksın ya. Yapmışsın zaten 230 bin lira taksitli fiyatını. 215 bin lira nakit fiyatını. Ya bu rakamları yapmışsın, bir de şey koymamışsın abi. Yani bir de ABS arka frene koymamışsın. Yani Honda. Artık dinle. Tüketiciyi biraz dinle. Evet. Şimdi neredeyiz? Şimdi Forza'dayız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Forza'yı da test edelim. Herhangi bir atraksiyonu yok. Cam indir. Cam kaldır. Şu mükemmel bir lüks. Şöyle göstereyim size. Hani yolda bakalım bu cam benim rüzgarımı kesmez ama aynaların grenajlı olması çok hoşuma gidiyor. Bizimkiler gidonda biraz geride kalıyor ama bir yolda test edelim. Evet. Şöyle bir çıkalım. Bakalım. Bu nasılmış? Şöyle. Oturuş pozisyonu bizim motora göre bayağı bir dik. Arkadaşlar kendi grubum, özellikle size söylüyorum. Bizim motora göre Honda Forza'nın oturuş pozisyonu çok dik abicim. Aşırı dik.
Yani hiçbir rahatlık yok. Kalas gibisin. Şöyle bir fren yapalım. Bak görüyor musun? Nasıl duruyor? PCX gibi mi? Değil. Gayet güzel. Frenlemesi, durması. Hoşuma gitti yani. Motor gayet güzel. Hiçbir değişiklik yok zaten bu sistemde. Aynı kasa devam ediyor. Güzel, hoşuma giden bir model Forza ama tabii ki rahatlık açısından bizim motor bunun yanında kallavi kalıyor, böyle büyük kalıyor, kocaman kalıyor. Herkes diyor Forza, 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 Forza. Tamam, elektronik mükemmel, ön cam mükemmel, aynaların grenajdan çıkması mükemmel, parçası mükemmel, parça bulunması mükemmel, servisi mükemmel. Konfor açısından Forzacılar maalesef sınıfta kaldınız. Konfor açısından maalesef sınıfta kaldınız. Şöyle hemen yüzleri bulabiliyoruz tabi hızlı bir şekilde. Hani ADV'yi çok merak ediyorum. ADV 350'yi bir kere sürdüm. O da bizim eski modelini sürdüm. Yani ADV 350'nin herhalde 2023'ü ya da 2024'ü. Sevdiğim bir abim aldı ADV 350. İkinci el olarak almıştı. Onu böyle küçük bir test etmiştim ama şimdi daha detaylı bakma imkanım olacak, sürme imkanım olacak. Bir bakacağım. Şöyle bir bakalım. Yine aynı şekilde PCX'i test ettiğimiz gibi şöyle bir gaz açalım. Ondan sonra kombin fren çok iyi. Ön devreye girmeden durdu. Ön ABS devreye girmeden durdurduk. Şimdi sadece ön. Şöyle. Evet. Sadece ön yapınca ABS devreye giriyor. Sadece arka yapınca ABS devreye giriyor ama kombin bir şekilde kullanınca arkadaşlar ABS devreye girmiyor. Şöyle biraz asılalım, aralara falan bir dalalım şöyle. Gayet güzel gidiyor. Beğendim. Açılması, hızlanması, yani akması biraz iyi bence. Kalkışı, akışı, hızlanması çok hoşuma gitti. Oo, fazla geçtik. Şöyle şuradan da alalım. Şuradan şöyle ADV 350'si. Şöyle şuradan geçelim. Hocam şu motoru şuraya çekeceğim. Sizin mi bu? Tamam. Kanka güzel. Forza iyi. PCX bana göre değil ama Forza da biraz. Şimdi ADV'ye bakalım.
Abi bu sana güzel durdu ama üstüne de tabii. Tam boyuna göre.
Aynen.
ADV 350'deyiz arkadaşlar. Şöyle teknik değil de sürüş testini bir yapalım şöyle. Gidonlar baya baya geniş. Motosiklet gidonu gibi. Evet, güç var motorda maşallah. Diğerlerine göre bu daha böyle başarılı, güçlü duruyor. Oo maşallah. Yani ADV gücü koyduğunuz zaman gitmiyorum demiyor. Aşırı da dengeli motor. Bak Forza'ya, PCX'e göre aşırı dengeli. Güzel motor, sevdim ADV'yi. Bakalım aralara sığıyor muyuz? Gayet de güzel sığıyoruz. ADV'nin de yani bizim motorlardan çok farkı yok. Ama rahatlık 1.82 boyundayım. PCX ve Forza'ya sığmadım, buna sığdım. Rahatlık konusunda, konfor konusunda koltuk aynı Forza'yla. Aynı koltuk. Ama gaz açışı hoşuma gitti. Gaza açtığın zaman gidiyor. Şöyle gaza yüklendiği zaman giden bir motor. Vizörü kapatayım. Gaza yüklendiği zaman giden bir motor arkadaşlar. Gidiyor yani, kopuyor, gitmiyorum demiyor. Gayet de güzel gidiyor. Şöyle. Böyle lastikler mi bir tık sert geldi? Ne lastik var üzerinde acaba? Lastikler mi bir tık sert? Bu motor mu bir tık sert geldi? Böyle lastikler bir tık sert. Frenleri gayet güzel. Hani kullanım rahatlığı da gayet güzel. Evet, evet, evet. Test time. Ne tarafa gideceğim? Şöyle. Arkadaşlar test yaptığım için şöyle biraz arada buralarda hızlanıyorum. Sadece test olduğu için frenleri falan denemek istiyorum. Oo, frenler gayet iyi. Yapıştırıyor, farkında mısınız? Bak, yapıştırıyor motoru. Kombin fren.
Sadece ön fren. ABS devreye girmiyor. Çok iyi. Sadece arka fren. ABS devreye girdi. Arka fren daha öne yattığı için motor arka fren daha hızlı devreye girer her zaman. Frenleri gayet başarılı. Aralara girmesi, atikliği gayet iyi. Mesela basık gazı açıyorsunuz. Açtığın anda böyle aralara giriyor arkadaşlar. Şöyle gelelim şuraya. Evet, beğendim. Beğendim. ADV 350'yi beğendim. Ayaklarım tam yere basıyor. Böyle ucuna geldiğim zaman koltuğun ayaklarım tam yere basıyor. Şöyle hemen duralım. Şuradan tak diye girelim içeri. Evet. Beğendim. Gayet başarılı. Yani 3 motor arasında bunu çok iyi beğendim. Çok beğendim. Aşırı beğendim. Gayet başarılıydı testimiz. Testimiz bu şekilde arkadaşlar, sizler için denedim. 3 tane motoru, en çok sorulan 3 tane motor PCX, Honda Forza ADV 350. <laughs> PCX'in arka ABS olmaması ve fiyatının çok yüksek olması zannetmiyorum. Bizim kameramana aldık bir tane. Bakalım şimdi onda test işlemlerini yapacağız. Teslim alacağız. Kameramanı aldık. Bana hitap etmiyor. 1.82 boyundayım. Çok dik oturuyorum. Ama isteyen arkadaşlar tabii ki PCX teknik özelliklerinden dolayı, servis ağından dolayı Dio olmuş, aktif olmuş dünyanın parası. Hani onları almaktansa PCX tabii ki daha da avantajlı. Daha çok paranız varsa tabii ki Forza. Forza çok daha atik ve güzel. Ama bizim Downtown kadar konforlu mu? Değil. Kesinlikle Downtown kadar konforlu değil. Koltuk oturuşu bayağı bir dik. Dik oturuyorsun motorda. Ben 1.82 boyundayım. Ayaklarım sığmadı. Ayaklarım katlı bir vaziyette oturuyorum. Ama ADV 350'ye gerçekten bayıldım. Yani 250 cc'den, bizim motordan, benim motorumdan bu motora geçer miyim? 250'den 350'ye geçmem. Yani daha da yükseltmek istiyorum ben CC olarak eğer alırsam. Ama ilk alım alınabilir mi? Biraz tecrübeniz varsa, artık sürmeye başlamışsanız ADV 350. Hadi bakalım, test videomuz da böyle olsun. Niş Motor Bakırköy'deyim. Bakın 8 tane motor, 9 tane motor testi açık. 3, 7, 8, 9. Activa'yla diyor. Ha onun 2 tane. Burada şeyler de açık. SH'lar falan da testi açık. SH diyor, Activa. Bunlar da evet. Bunlar da testi açık. Arkadaşlar 11-12 tane motor testi açık. Bu motorları hafta içi 9-5, hafta sonu cumartesi günde 3'e kadar test edebilirsiniz. Testi açık. Test etmek isteyenler gelsin burada test etsin. Ben diğerlerini test etmiştim zaten. CBR 500R'ı, Hornet'i, CBR 600R'ı, bunların hepsini test ettim ben arkadaşlar. Bundan dolayı tekrar test etme gereği hissetmedim. Hani bunlarda NX500 var. NX500'ü test edebilirsiniz isterseniz. Hani bunların içinde bana hitap eden, benim motorun büyüklüğüne yakın olan Sadece ADV 350 var. Konfor olarak, rahatlık olarak da ADV 350 daha güzel. Gidişi ADV 350'nin çok güzel. Ama ADV'de olmayan, Forza'da olan, Forza'da olmayan, ADV'de olan bazı özellikler var. Yani siz gelin burada bakın, test edin. Kendiniz binin. İnsanların söylediğine yok şu mu, size sunduklarına değil arkadaşlar. Bak geleceksin buraya kardeşim, Honda mı almak istiyorsun? Gel buraya. Buradaki hepsini test et. Ondan sonra hangisine karar kıldıysan, paran hangisine yetiyorsa, hangi kampanyayı sevdiysen ona göre kendi motorunu al, ihtiyacına göre motorunu al, devam et. Benden bu kadar. Hani size bir ön gösterim yapmak istedim. Hani geldiğiniz zaman hiçbir şey yapmıyorsunuz. İçeride biraz önce gördünüz. İçeride bir tane form dolduruyorsunuz. Ehliyetinizin yettiği kadar buradan istediğiniz motoru, bakın 3 motor üst üste test ettim. İstesem buradakilerin hepsini de test edebilirim. Hani bir şey demiyorlar. İstediğiniz kadar test edebilirsiniz. Hafta sonu gelirseniz galiba biraz sıkıntı olabilir, yoğunluk olabilir ama hafta içi çok rahat test yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Çok teşekkür ediyorum. Bir abone olursanız, bakıyorum %80, %90 abone olmadan izliyor arkadaşlar. Yani ya artık şu abone ol tuşu paralı değil. Bedava basabilirsiniz. Hatta katılımız bile bedava gibi. 2,5 lira. Hani katıl abonesi de olabilirsiniz. Lütfen unutmadan rica ediyorum. Şu tuşa bir basın hemen aşağıda. Şu tuşa bir basın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. İyi sürüşleriniz olsun.